Evet arkadaşlar. Bugün Yavuz yok. Ben tek çekiyorum. Bu sefer farklı bir şey oynayacağız. Efsane olun. Yükleye basıyoruz. Ben kaldığım yerde. Siz oraları görmediniz. Çünkü o zamanlar video çekmiyordum. Zaten pek de oynamadım. 17 yaşına başladım. 21 yaşındayım. Yani pek oynamadım. 3 de balonum var. Ve şimdi şey oldu, başlıyoruz arkadaşlar. Biraz da size yaklaşayım şöyle. Boşaldım. Antoine Griezmann oynuyormuş. Ben en son Atletico Madrid'de transfer olmuştum. Hatta şimdi de göstereyim. 94. Adım Ahmet, bana canavar diyorlar. Golüm de bayağı fazla, asistim de var. Şu an altı maç oynadım Atletico Madrid'de. Şimdi bu maçı oynayalım. Şöyle gözümü kapatacağım. Tamam. Yo. Şimdi tamam. Maça ben şöyle basılmadı sanırım. Evet, şöyle yapmıştım. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Ben oynuyorum, evet. 7 numarayı vermişler. Keşke de olsaydı arkadaşlar. Ben bir ara Napoli'de de oynamıştım. Ama orada şampiyonluğu göremedik İtalya Ligi'nin. Ama İtalya Kupası'nın şampiyonluğunu gördük. Evet arkadaşlar, size biraz daha yaklaşayım. Şimdi size bakıyorum. Bakın arkadaşlar, bakın. Şimdi bu böyle oynanıyor. Ben ta yandayım. Bak ben şimdi şuraya kadar geldim. Aha. Gole gidiyorlar. Aha. Tut. Bana ver. Ben arkadayım. Offside. Yok değilmiş.
Gol arkadaşlar. Icardi'yi seviyor. Sevenler, Talisca'yı sevenler. Mesela Osimhen'i sevenler var. Rafa Silva'yı sevenler var. Kol böyle görüyorsunuz. Bu kol da böyle. Hangisi daha da güzel? Bence bu. Ama ben bunu oynamayı tercih ediyorum. Şimdi ondan sonra ben hemen koşuyorum. Bak nefis kaydı. Aa toptan. Aha gol geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar gol. Size dokundum. Dum dum dum. Dum dum dum. Ku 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 ku. Bakın koşuyor. Aha ver ver. Griezmann. Evet. Şöyle miydi? Neydi? Şöyle miydi? Aa işte bilmiyorum. Şimdi golü izlemedik. Başka bir gol izleriz belki arkadaşlar. Tek kale zaten. Orta sahaya geçemiyorlar adamlar. Daha yeni geçiyorlar neredeyse. Geçtiler ama bu kadar geçmediler. Şut da çekmediler. Aha. Koş içeri Ahmet. Koş. Arkadaşlar yetişemedik. Şöyle kaydık ama olmadı. Arkadaşlar bunu ad yazacağım. Ad yazacağım. Adı Ahmet olacak. Yok, başka bir şeyler düşünürüm. Arkadaşlar. Efsane. Hadi bakın. Bakın bakın bakın. Onu ben aldım. Geldim geldim. Ceza sahası dışı şut gol.
Yarın belki video çekerim. Yok, yarın çekerim video ya. Çekerim. Yani en iyilerinden çekerim. Arkadaşlar. Ver. Ver. Al Griezmann. Ah Griezmann. Hadi. Uf arkadaşlar. Arkadaşlar. Siz görmüyor musunuz? Tamam, ben şuraya bir oturayım. Özür dilerim. Siz biraz da şuraya çekelim. Aa, bana bakma. Aa arkadaşlar. Aa. Griezmann nasıl atamadın ya? Arkadaşlar ben biraz daha yaklaşayım. Tamam. Şimdi iyi. Dur biraz daha yapayım. Tamam, şimdi en iyisi. Aha koş. Nereye? Aa, asist. Ya offside olmasaydı ya. Griezmann neden almadıysa arkadaşlar. Hızlı geçiyor, bize çarparsa gol atar. Aha, aha, ver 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 ver. Ya. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Şu anda 7 dakika oldu. Sizin bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben söylüyorum arasında. Ama belki söylemem. Evet arkadaşlar. Videodayım şu an. Aha, ver ver arkadaş. Ya size çarpmasın ya. Kendi takım arkadaşıma size çarpıyor ya pas. Değil mi ya? Quaresma pası. Şimdi ben bu Quaresma. Uf. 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 8 dakika oldu, bakmanıza gerek yok. Bu video belki bir saat sürebilir, haberiniz olsun. Bu video belki bir saat arkadaşlar. Artık. Tamam. Ya kendi oyuncuma kaydım değil mi ya? Aha verin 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 verin.
Uf arkadaşlar. Kaleciden geçiyor. Biraz yana gitti ama neyse arkadaşlar. Verin. Griezmann ver. Ben de heyecanlandım arkadaşlar. 9 oldu. Bakmayın siz. Abone olmayı unutmayın. Beğenin. Bu videoyu da tamamını izleyebilirseniz izleyin. Arkadaşlar gol. Gol. Adeta gol kaldı. Maçın eski bir 4-1 golünü attı. Anlamıyorum neyse. Arkadaşlar. Neyse koşun. Abi. <laughs> Boş kale gol. Daha kaç gol atar acaba? Hadi hadi koş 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 koş. Griezmann koşuyor. He? Ne oldu arkadaşlar orada? Arkadaşlar ne oldu? Gavi mi ya? Gavi mi ya? Oblak mı? Atıyorum. Ya çok geçti. Ben neden daha arkadayım ki ya? Biraz öne geçeyim. Ya neden şut çekmedi arkadaşlar ya? Maç bitti. Aa, maç bitti. Gol geliyordu arkadaşlar. 7-0. Ben böyle götümün yapıyorum bakın. Arkadaşlar daha videoyu bitirmeyeceğim. Daha var. Ya her maç oynasam mı ya? Oynayacağım. Oynayacağım, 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 oynayacağım. Ben yine oynayacağım. İkinci sıradayız. Bu takım neyse ya birinci. Ama ilk başlarda. 94. Bana neden 95 güveniyorsa bu kadar da golüm var. Hoppa.
Aklınız karıştı sanırım. Aa, Türkiye milli takımına seçildik arkadaşlar. Efsane ya. Hemen devam. Şimdi tek buna basıyorum arkadaşlar. Ve ne olacağına bakıyorum. Siz görün. Ne oldu arkadaşlar? Devam edeyim. Şimdi o şey kulüp. Bakmayın. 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 Bakmayın, bakma. Bak. Lezzetli. Aha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ben yapmadım. Ben yapmadım arkadaşlar. Ben yapmadım. En oldu. Evet. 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 Abim buradayım. Buradayım. Az yapıyordum arkadaşlar. Arkadaşlar. Uf arkadaşlar, kim attı ya? Calvin Willis. Yavuz mu daha iyi oynuyor, ben mi? Yorumda yazamazsınız, bir şey de yazamazsınız. Ama short videoda Ronaldo Röveşatasına yazabilirsiniz. Ona ben mi daha iyi oynuyorum yoksa Yavuz mu yazın. Uf, asist yaptım arkadaşlar. Gelebilir arkadaşlar. Gelebilir. Gelebilir.
Daha 11 dakika zaten. Gelebilir. Arkadaşlar bir süre bakamayacağım size. Aha. Ama gollerde bakabilirim belki. Hadi ya, bana da bir verin ya. Bakayım mı? Baktım. Ha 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 ha. Ha, bizde kalacak hadi. Ha, bizde kaldı hadi. Ver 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 ver. Bana ver ver ver. Evet. Cik. Arkadaşlar ben bu maçı gol atmak istiyorum. Ha, faul faul faul. Faul. Arkadaşlar kolaydı ha, kolaydı bu. Bak. Uf. Bir tane gol. Efsane. Hadi bari gole bakın hadi. Griezmann şurada bana bıraktı. İyi de oldu. Uuu. Aşırtma. Buna denir. Şimdiden 6-0 oldu arkadaşlar. Gol. Efsane gol. Buna bakın. Buna bakın. Bakın arkadaşlar.
Bakın Griezmann'ın o şık pası, benim şık vuruşum. Onun kötü atlayışıyla golü bulduk. Griezmann sen de bir al ya. Önceki şeyde atmıştım. Hadi hadi hadi. Bak bak bak. Öyle bakın. Öyle bakın. Uf, gerçekten de gol oldu. Düştü. Kuşkusuz maç yıldızı. 18 dakika oldu arkadaşlar. Şimdi 19 mu olacak? 19 hadi 19 hadi 19 hadi 19. 19 oldu arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Verin arkadaşlar. Verin. Verin arkadaşlar. Verin. Ben orada değilim ki ya. <clears throat> Altan Kurayş mı? Kurayş mı?